Merhaba değerli müteahhitler. Bugün Atakum Çobanlı mevkiindeki kat karşılığı arsalarımızı sizlere tanıtacağız. 1800 metrekare ve 1870 metrekare olan iki adet parselimiz sağ üst köşede gördüğünüz şekilde köşe başı ve bulvar yoluna cephedir. Parseller 0,20 taban oturum ve 1,50 emsale sahiptir. Ayrık nizam uygulaması mevcuttur. Lokasyon olarak merkezi konumda bulunan arsalarımız Atakum sahiline 2 kilometre, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na 600 metre ve yeni yapılacak sanayi sitesine yalnızca 1 kilometre uzaklıktadır. Bu arsalara imalat yapmayı düşünen müteahhitler lütfen bizimle iletişime geçsinler.